Olmaz. Bana bir tanesi lazım zaten.
Ne zaman alacak teslim bu arkadaş bu aracı?
Ya bir yirmi dakikaya ya da böyle bir yirmi beş dakikaya kurur. Kuruduğunda tekrardan teslim alabilirsin, sıkıntı yok.
Teşekkürler.
Ne demek ya?
Buna yüklü, yüklü miktarda bir fiş kesseydin.
Yok ya, uygulayabildiğim kadar indirim uyguladım bakalım.
Hı.
Hamza sana Hamza sana bir soru soracağım.
Efendim?
Birkan Bey'in üstündeki mont sana kimi hatırlatıyor yani? Neyi hatırlatıyor?
Ben, beni bir e, beni bir Motherland'deki ana vatandaki bir şeyan bir abimize hatırlatıyor.
<laughs> Değil mi?
Evet. Videosu var zaten abimin. <laughs> Ünlü biraz kendisine.
Ha, anladım anladım.
Onu hatırlatıyor.
<laughs> Evet evet.
<laughs> Gel geçelim bari, kimmiş neymiş öğreniriz bakalım gel.
Tamam.
Daha eski bir kasa.
Vay.
Vay vay vay. Businessman.
Bir yerden çıkartacağım ama.
Vay. Vay.
Ya bu neymiş ya?
Oğlum businessman. İşini bileceksin. İşine gitmeyeceksin.
Businessman.
Harbiden öyle ya. Businessman.
Siz ne yaptınız?
Hamza.
Ne yapalım? Sürtüyoruz kanka.
Efendim.
Bir konuşabilir miyiz?
Jant var.
Tabii.
Boyası var.
Bir- biz-
Hamza boy, e, araç ne kadar duracak orada?
Cyrus.
yirmi beş dakika.
Maxim birazdan beni çağıracak galiba.
Tamam tamam.
Niye?
Bu araç ne kadar kötü oldu lan.
İlk önce Cyrus'ı çağırdı sonra.
Ya bunu mu diyorsun?
Ha, pardon.
Benimki de evet aynısı.
Ha, seninki de orada.
Kimin arabası? Damon'un arabası mı bu?
Tablette daha güzeldi bu araç.
Bu Damon'ın. Bu Damon'ın. Evet evet.
Ha, seksen üç bin lira. Para be.
Dışarı doğru yukarıya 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 doğru.
Şerife de benim.
Nerede?
Tamam tamam.
Şu araba kimin? Bunu da buradan alalım.
Ee, Demon. Demon nerede?
Bak burada burada Damon.
Demon nerede?
Demon aracı biraz geri alabilir misin?
Yoksa buradan çıkabilir misin? Yukarıya da kapının önüne doğru.
Sen geç istersen dayı böyle.
Tamam tamam. Eğer öyle diyorsan.
Ya bu bisiklet hala burada mı ya?
Bisiklet hala burada. Onu kitleyip gittiler oraya.
Yanlış takmış bak.
Tamam biz onu ayarlarız ya.
Şu aralar aktif yapmıyorum ama özel böyle danamana bilmem ne ayarlarsan özel keserim ya.
Ne girdiniz mekanlardan?
İnşallah niye olmasın?
Temizleyelim ya.
Abi Seve seve.
Saruhan Bey mi?
Oo.
Saruhan Bey bir özel görüşebilir miyiz sizinle ya?
Görüşürüz tabii. Sürmeli.
Ee, evet sürme.
Gel ben de şuna şeyle bakayım.
Hayırdır?
E, Saruhan Bey isminizi duydum da arkadaşlar da az önce Saruhan Kaya bu dediği için e, bir görüşmek istedim sizinle.
Ha tabii buyur.
E, şimdi Mia Hanım'la ben e, tanışıyorum. Şehre yeni geldim. Mia Hanım nişanlınız olduğunu söyledi.
Ha doğrudur.
E, bir de biz bir etkinlik yapacaktık. E, Visionaries konuştuk. E, Delibal diye bir mekan varmış herhalde.
Ha evet benim mekan.
Oraya izin vermiyor falan bize dedi de ben de bir şansımı denemek istedim. İkna edebilirim dedim belki.
Kim izin vermiyor dedi.
E, Weasel News dedi ki biz e, Saruhan Bey'den istedik izin vermedi etkinlik yapılmasına dedi.
Götünden atmış. Ben öyle bir şeye izin vermemezlik yapmam.
Ya ben daha dün konuştum. Ben dedim ki ben bir konuşayım belki ikna ederim dedim.
Saruhan abi.
Efendim?
Bir bakabilir misin ya? Bir parçayı yanlış seçmişsin sanırım.
Aa, ne hangisi aklında mı?
Ee, Xenon galiba. Bir baksan iyi olur ya.
Ya sen onu düz beyaz takacaksın ya.
Tamam, ben ona göre söyleyeyim.
Ha düz beyaz. Vallahi şimdi şartları konuşmak lazım tabii. Ben kim sana söyledi izin vermiyor diye direkt firma mı söyledi?
Hı hı. E, Weasel News'in bir e, ha- habercisi Beliz Hanım galiba.
Weasel News. Belki de bizim hatunla konuşmuştur. Ben bu aralar çok şehirde takılamadığım için hani zor olur deyip yalan etmiştir yani.
Hı hı. Anladım. Yani onun için yani çok orijinal bir fikir.
Ne gibi etkinlik düşünüyorsunuz?
Daha önce çok kişi denememiş. Karaoke diye düşünüyorum.
Allah Allah. Karaoke. Ha bu müziği vereceksin söyleyecek millet.
Evet. Aynen, aynen.
Vallahi olur. Kim ya bunu bireysel olarak mı yapıyorsunuz, şirket olarak mı?
Şirket değil, biz üç arkadaş e, yapacağız bu organizasyonu. Ama işte mekan için e, önce bir mekan bulmalı. En iyi mekan da sizinmiş, akustiği falan.
Tabii iyidir bizim mekan. Yani gerçekten sağlam konserler verildi orada geçmişte.
Onun için işte ne yapabiliriz? Yani fiyat veya
O zaman şöyle yaparız. Ben bir Mia ile görüşürüm.
tamam,
Ondan sonra ona ben çünkü çok seyahat ediyorum bu aralar.
tamam.
Ondan sonra Mia'ya yetkiyi veririm. O organize eder olur mu?
Tamam zaten ben ona e, onu da iş ortağımız gibi yapacağım. Yani nasıl iş ortağımız gibi?
Lütfen attığınız olumsuzları olumluya çevirin.
Mia Hanım çok e, şey yaptığı için, şeyde tanınan biri olduğu için Mia Hanım'ı jüri olarak seçmek istiyorum. Bir de ses konusunda da iyiymiş galiba.
Aa, iyidir iyidir. İyi şarkı söyler maşallah.
Evet, on, o zaman ben ondan mı haber bekleyeyim? Sizi hiç daha rahatsız etmeyeyim.
Aynen ben... Yok estağfurullah beni rahatsız etmezsin. Ben şimdi onu bir mesaj bırakırım.
Tamam.
Ondan sonra derim ki isim neydi senin?
E, Berken.
Berken'le konuştum derim. Bir mekan işi varmış.
Tamam.
Ee, önünü açın onların derim. Onlar zaten yapılacağı yaparlar.
Süpersiniz. Çok teşekkür ederim.
Öyle çok da germe kendini hani fiyat miyat konusunda öyle çok üzmeyiz yani. Yeter ki beş yüz kişi sokmayın içeri yani o kadar.
Yani sizin iz- evet. Yok, e, sınırlı sayıda bilet olacak. O bileti olan kişiler olacak.
Ha biletli olursa iyi oluyor yani mesela atıyorum yapın orayı. Onun çünkü e, sandalye başına ayakta başına limiti yüz kişi falan.
Evet.
İşte böyle yetmiş kişilik yapın. Artı bir de on beş koyarsınız. Yani ne ol V I P, M I P eşin dostun vardır.
Evet.
O, o kadar kişi yeter. Dışarıda kalan da yetseymiş kardeşim dersin.
Yani sizin mekan yüz kişi toplamda alabiliyor.
Yani iyi oluyor. Biz zorladık zamanında. yüz kişi olunca biraz sorunlar başlıyor yani.
Tamam.
İnsanlar e, sığmıyor. Ama böyle yetmiş beş kişi, seksen kişi ideal. Üste falan da takılır.
Tamam, ben not al not alacağım bunları birazdan telefona. yetmiş beş kişilik e, elli tane bilet satarız. E, zaten
Aynen, sen bize para ödemezsin. Sattığın biletlerden komisyon alır zaten senden Mia.
Siz nasıl uygun görürseniz. Yani mekan sahibi sizsiniz.
Ha, sen cebini yorma yani. Ben mekanla çok ilgilenemiyorum bu aralar çünkü orayı da bir çekip çevireceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Sen ayarla, komisyon konusunu Mia ile halledersiniz. Siz de mutlu olursunuz, biz de mutlu oluruz.
Çok iyi olur. Çok teşekkür ederim anlayışınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah. Memnun oldum çok.
Ben de memnun oldum. Saruhan Bey.
Berken de değil mi?
Evet, Berken.
Tamam Berken. Ben şimdi şeye, Mia'ya bir mesaj atacağım.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah, eyvallah.
Saruhan abi bölmeyeyim dedim de bir bakabilir misin ya?
Arkadaşlar, Van Oteli Yönetim Kurulu Başkanı Şayka teyzemize oy topluyoruz.
Abi geldim.
Nerede oğlum bu adam?
Yok, değiştireceğim ben. Saçımı maçımı değiştireceğim. <laughs> Yıllardır yok.
Allah'a emanet.
Belki o da gidelim o zaman.
Kendinize iyi bakın.
Hayallerim ya.
E, olabilir.
Güzel bir berber var mı?
Ceset gibi oldum.
Var var.
Telefonu arayayım. Allah'a emanet. Kolay gelsin.
Çok güvenemedim
Hayırlı vesaire. Ben kaçar.
Amin amin.
Ben, ben olsam ben de bana güvenemezdim ama.
Sesini ver bana. Haydi kapayın. Abi arabaya yardım etmek isterim ama.
Yok lan yok.
Yok yok ya.
Yani gerçekten
Dinlen dinlen. Biz hallederiz.
Berken. Ben bir giyineyim miyineyim, arabanın teslimini yapalım.
Sen nasıl istersen ya. Ben yani bekliyorum ben seni, tamam mı?
Hadi bitir de bitsin ama.
Satarım. Kaç teklif ediyorsun?
Sana kaç lazım?
Şöyle seksen bine bırakırım.
Yok.
Hatırlamıyorum ki.
Bir şey vardır. Yani önemli bir şey değil.
Günlük üç bin dolar kazanıyor işte.
Değildi muhtemelen.
Valla çok yoğunluk olursa haber edersin.
Maxim.
Annem.
Çantanda yiyecek içecek bir şey var mı ya? Atıştırmalık.
Sıkıntı yok ya, acelem yok.
Yok.
Hadi ya.
E normal.
Ciao, görüşürüz.
Bırakın ne zaman gidiyoruz ya?
Hamza.
Gel arabayı açalım. Efendim.
Mekanikte atıştırmalık bir şey var mı la?
Ee, yukarı dolabı bırakmıştım. Onlardan şey yapabilirsin.
Nerede yukarı dolap dediğin?
Şimdi burada sağımdaki merdiveni görüyor musun? Merdivenden yukarı çıkıyorsun.
Yok. Şu mu?
Şuradaki merdivenden çıkıyorsun.
Evet.
Orada ileride tezgahın arkasında bir dolap var. Şimdi onu almadan önce hemen arabanın anahtarlarını ben sana vereyim. Sen boyanın kapı, boyanın kapısını zaten açıp kapattın biliyorsun. Ee, bir iki dakika, üç dakika daha bekle.
Tamam.
Sonra al çık. Tamam mı?
Tamam.
Şöyle buyur.
Bir daha anlatır mısın? Ne yapacağımı tam anlamadım.
Şimdi
<laughs>
şimdi bak e, şeyden çıkıyorsun. Bu merdivenler var ya sağ tarafında gördüğün. Merdivenlerden yukarı çıkıyorsun.
Onu demiyorum la, boyayla ilgili diyorum.
He, boyayla ilgili.
Boya bir şey dedin ya.
Ee, şimdi ya kapıyı açmayı biliyorsun zaten, az önce kapını açtın, sıkıntı yok.
Kapı mapı dedin ya. Hı hı.
Ee, ben şeyi kapattım. Fırın gibi hani bu ısıtıyoruz ya.
Evet.
Dereceyi mereceyi kapattım.
Tamam.
Sen bir sen bir beş dakika içerisinde kapıları aç.
Tamam, şu anda ellemiyorum ben zaten.
Gir gir. E, şu an çok azıcık elleme, ben şimdi mesaiden çıkacağım ya, sana veren söyleyeyim de e, bekleyemeyeceğim.
Tamam. Tamam.
E, beş dakika sonra kapıları aç, arabanı al çık.
Tamam.
Hiç ekstra bir şey yapmana gerek yok.
Tamam, beş dakika bekleyeceğim.
Ben içerisini kapattım, ayarladım zaten, sıkıntı yok.
Tamam. Senin araç nerede?
Ben bir şekilde çözeceğim onu bakalım.
Nasıl yani? Aracın var mı yok mu?
Yok benim aracım da hallediyorum, arkadaşlar alır beni hemen. Hemen telefon çaldı zaten.
Lan bek.
Alo efendim. Beni alsanıza moruk.
Oğlum ben götüreyim seni lan.
Neden? Dur dur şey yaparız ya. He, neden lan?
He tamam gel. Tamam haydi. Yok arkadaş gelecek arabayı bana verecekmiş zaten de ondan şey yaptım.
He tamam.
Onun arabasını alacağım.
Bak şey, şey diyeceğim sana. Ya şuraya doğru gidelim gel. Hatta o yorgun değilsen yukarı çıkalım.
Gel gel sıkıntı yok. Yukarı kadar çıkarım ya bir şey olmaz.
Bu Saruhan Kaya var ya az önce konuştuk.
He he.
Ben bunun ismini nereden hatırlıyordum dedim. Neyse e, Mia Hanım var. Şehrin ilk günlerinde taksicilik falan yaptı.
He he. Çok tanımıyorum ama.
Dur bir. Neyse.
Evet.
E, mor, mor saçlı biri tamam mı? Belki denk gelmişsindir bilmiyorum. İsmi Mia.
He, ya denk geldim ama çok tanımıyorum kendisini.
Hı hı.
Evet.
Neyse bu bizim karaoke şeyi vardı ya. Şimdi orada Mia Hanım'dan ben bahsetmiştim. Mia Hanım şey demişti bana. İşte bizim mekan var. İşte Saruhan da benim nişanlım demişti. O Saruhan bu Saruhan. Ben şimdi adamı dışarı çektim tamam mı? Adamı dışarı çektim. Dedim ki ben dün Vision Leafs'ı aradım. İşte deli bala, deli balı siz onlara vermemişsiniz. Ee, biz orada bir karaoke gecesi yapmak istiyoruz. Dedi ki onlar götünden atmış dedi. Öyle bir şey yok. Ben Mia'ya mesaj bırakacağım. Sen Mia ile görüş, e, kiralayabilirsiniz dedi. Hatta çok para da almayız dedi sizden, öyle söyleyeyim.
He, tamam halledelim, sıkıntı yok.
Sen biliyorsun değil mi Deli Balı?
Biliyorum biliyorum, bir kere gittim.
Heh, tamam. Orası uygun değil mi karaoke'ye?
Uygun uygun, bence daha iyi zaten, sıkıntı yok.
Tamam yani onu söyleyeyim dedim sana. Ee, o Saruhan Bey izin verdi yani. Aramızda kalsın, kimse söyleme tamam mı?
Okey, okey. Hiç sıkıntı yok bende. Arkadaş geldi yalnız bak aşağıda hemen koşayım geçeyim onun yanına.
Tamam.
Haydi.
Git sen git git git.
Haydi görüşürüz.
Hadi eline sağlık, görüşürüz.
Senin mi kral araba?
Şeyi benim.
Ha, nasıl yapacaksın sen bunu şimdi? Değişir tabii zevkler.
Ben bu arabayı hani olabildiğince birazcık basmayı düşünüyorum. Ama çok değil yani. C C.
Biz taksi çok ucuz aldık.
Kaç aldınız taksiyi?
otuz.
Abi ben ikinci el otuz aldım.
Ama her gün zarara giriyoruz.
Niye lan?
Abi çok iş yok şu an ya.
E, öyledir. Taksinin kaderi bu.
Durağa da, durağa da para ödüyorlar.
Evet, evet, Evet evet.
Sen hangi duraktasın? Bizim durakta mısın acaba?
Mukabele.
Evet evet mukabele.
Ha, tamam o zaman sizin iflas garanti amına koyayım.
Hı hı.
Ya şurada
Sıkıntı yok abi.
Neyse yak- yakında bol bol işler artar. Ben öyle hissediyorum.
Artar abi artar.
İşte bisikletle alırsınız.
Toplamı.
Nasıl yani?
Ya ne bileyim lan öyle içime doğdum ya.
Şu an bir dakika. Onu
Aman abi Allah göstermesin.
Yatırım tavsiyesi veriyor bence.
Çok bir sıkıntı yok. Bir tane çevireyim var.
Ha iyi iyi. Ama bu yani böyle zengin züppe gibi takılmana gerek var mı oğlum senin?
Evet.
Madem araba senin değil.
Alo.
Bugün
Benim mi?
Ha, senin-
program vardı o yüzden.
Abi bugün program vardı da röportaj yaptım arkadaşlarla ondan
Bugün program.
Ha, sen o yüzden jilet gibi oldun he.
böyle takılarına. Evet abi zaten ben zengin bir adam biliyor musun?
Gel, gel, ne olur gel, ne olur benim
Versace falan.
Hep marka, hep marka.
yani.
Marka marka.
Evet abi. Calvin Klein olsun, Versace.
Ha, ne? Bakayım. Üstündeki ne lan senin timsah mı?
He timsah abi.
Ha, güzel markadır.
Eyvallah alayım abi sana da bir tane bundan. Aynısını.
Yoksa Allah razı olsun oğlum, alırız kendi kazamızı.
Eyvallah abim cansın.
Eyvallah. Düşünmen yeter. İyi. O zaman arkadaşlar Allah'a emanet. Ben kaçıyorum.
Görüşürüz abi.
Eyvallah abim.
Eyvallah. Bu ye- şey yengeme de teyzeme de oy verin lan. Pompa dönüyor.
O benim annem abi beraberiz zaten ya.
Annem bir
Annesi annesi.
Ee,
He,
annesi.
annem. En sevdiğim ikinci annem kendisi.
Yavrum şehrin yüzde sekseni benim çocuğum artık.
En sevdiğim çocuğun kim anne?
Oo. Full step mama.
Bir anda üredik.
Annem.
Benim teyzem.
Benim de teyzem.
Benim de teyzem.
Hiçbir şey duymuyorum.
Bundan sonra benim de
Annesi
Demiyorum.
anam sayılırsın.
Eyvallah yavrum.
Yani, Biraz.
Eyvallah. İyi o zaman.
Yavrum.
Ama senden küçük olabilir.
Ne demek lan benden küçük olabilir?
Bilmiyorum abi.
Bak gel lan geri zekalı.
Kaç
Cyrus, Cyrus bir gel geri gel Cyrus.
Gerizekalı.
altmış Pezevenk ben altmış dört yaşında sence üstünde miyim?
Anahtar Erkan. Aracın anahtarı. Biliyorum, Tyson arabası.
He, pardon ya.
Yani altmış dört olmasına altmış iki falan.
Cyrus.
Ben Palada'yı altmış yaşında sanıyordum. Tam otuz yaşında.
Ben de Palada'yı öyle zannediyordum.
Pala'nın Kendisi öyle değil.
yirmi yaşındayım.
Pala'nın sesi altmış beş yaşında. Onun dışında biz...
Dayı otuz beş yaşında mıymış?
Var onun.
Dayı yirmi beş yaşındayım.
Allah Allah.
Oğlum gencecik çocuklarsınız lan. Her gelene yetmiş yaşında demeyin vallahi çıkartırlar bir gün bana.
Ey ben teyzeyi teyzeyi kırk yaşında zannediyordum o yüzden.
Abi- Abi bu bizimki biraz boş boğaz ya.
Pişti olmuşsunuz.
Teyzem bu arada yine kırk yaşında falan gözüküyor. Yalan yok tabii şimdi.
Sağ ol yavrum. Ben de modifikasyon
Teyzeme oy veriyorsunuz değil mi?
Tabii, tabii.
yaptırıyorum kendime.
Eyüp, Eyüp.
Var mı estetik abla sende?
Üstündekini çıkart.
Yok.
Var tabii yavrum.
Bu ne ya? Hepiniz niye aynısınız?
Harbi üçünüz de aynı tişörtü giymişsiniz.
Bu belediye mi dağıtıyor bunları?
Amına koyayım, Ben bunu niye giydim ya? Sikim benim mis gibi gri bastı kazan vardı amına koyayım.
Ben kaçayım müsaadenizi isteyeyim sizin.
Lanet olsun.
Ona dön bence.
E abi müsaade senin.
Buyurun ya.
Eyvallah abim görüşürüz. Anneciğim ellerinden öpüyorum.
Bize bir imkan vermiyorlar.
Canım anneciğim, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Cyrus.
Görüşürüz anneciğim bay bay.
Teyze olumsuz atıyorlar abi.
Bedel ben kaçıyorum ulaş yaparız.
Yavrum, seçim çalışmaları için şarkı yaptırıyorum. Harvey ile anlaştım. R- Rap yapacak.
Arabalar farklı.
Arabalarda çalacağız, gezeceğiz.
Oo.
Kaç- kaç istedin
Bu ara- arabaya binen çocukta samimi olan var mı aranızda?
Var abi biz.
Ben biz varız.
İyi, tamam.
Biz.
Tam bir yarak kafalı da o yüzden.
Evet evet.
Bir tek, bir tek, bir tek var ondan.
Evet evet o öyle de.
Bir tek.
Ablacım ayıptır söylemesi küfür ediyorum. Ağzım biraz bozuk kusura bakma.
Yok yavrum.
Biz onu öyle kabul ettik ama yaptık.
Seni de öyle kabul ettik Cyrus.
Neyse, bu Beyaz Kazaklılar Birliği.
Evet, ben de öyle kabul
Gidelim bari.
<laughs> Evet siz bir
Hadi görüşürüz.
Çete kuralım amına koyayım.
Hadi görüşürüz.
Dernek. Beyaz Kazaklar Derneği.
Neyse, rüt- rütbe atlayanı da benim şu aksesuardan vereceğim.
Bu kahve
Hadi başlayalım o zaman.
bu dün kay gittim kahveci yeni gelmişti. Bir de bunun yanında bir tane beyaz tişört gelmişti. Arkasında Kore, Japonca bir şey yazıyor.
Ben yaktım ki onu. Beyaz tişörtü ben yaktım.
Onu aldım.
Japonca daha kötü.
O, on- onu aldım, o herkeste vardı. Bunu aldım, bu da herkeste varmış.
Cyrus kombini yapmış.
Hadi benimkini al. Bin dolar.
Çeşit lazım, Çeşit.
Evet.
Teyze, tamam,
Lan ne oldu lan? Sakin teyze sakin.
Eyüp.
Oğlum ne dedin Cyrus? Cyrus ne dedin kadına lan?
Al benimkinden al.
Yani yaş yaptım yanlışlıkla ya.
Şayka teyze sakin ol. Sakin.
Olamıyorum yavrum. Her an ölüm gelebilir.
Sakin oğlum Cyrus, saygılı ol biraz sen de ya.
Olacaksın sen.
Yavrum sizin kombinler şey olsun ya. Şarkı teyzeyi destekleyenler tişört.
Cyrus.
Çoğunluk gözüksün.
Ben de.
Senin bu oya moya bir yerden katkı sağlayabiliyor muyuz?
Yavrum şey- Rakibimiz yok ki henüz.
Volkers'tan olumlu atın, olumsuz atıyorlar bize.
Ben de-
Bir rakip olsa.
Ne bu böyle ya? Teyzeciğim herkes sana
Ben de-
Atı lan
olumsuz atmışlar ya.
Bekleyin, bir daha gidelim bugün.
Teyze gerçekten bayıldın mı?
Evet bayıldı.
Ben de-
Zar zor kaldırdım.
Bu kadar etkilenme teyzem, atsınlar boş ver ya.
Bize üç yüz dört yüz bin dolar para lazım.
Attıkları olumsuz olsun.
Evet bize, bize yatırımcı lazım.
Oğlum on tane olumsuz atanlar otelde fık fık yapanlar.
Şahin şey Burak, Burak Kuru da olumsuz attı.
Olur, olur. Nereden biliyorsun?
Oğlum Burak Kuru değil lan.
Ne?
Oğlum Burak Kara Fahri Kuru.
Burak Kuru. Eyüp.
Efendim Burak.
Arkadaşlar yakında kıyafet işiniz belki çözülür.
Ben destek mesajı da attım o postun altına.
Söz, söz.
Tamam.
Totem yapıyorum sus.
Tamam.
Anladın sen.
Evet, Şayka teyze o motele gelince e, fiyatlar üç yüz dolar olacakmış. Bir de bahçe havuz yaptıracakmış.
Çok iyi yorum bu arada.
Evet.
Eyvallah.
Mükemmel.
Kaç tane bakayım benim benim fotoğrafa da olumsuz atanlar. Onları ben bir bulayım ama.
Her fotoğrafı atıyorlar abi.
Her fotoğrafı atıyorlar.
Onlar, onlar grup.
Fix. Evet evet.
yedi kişiler bunlar.
Bunların isimleri belli mi?
Yok.
Yok.
Belli değil, çok gizli.
Ama hep yedi yedi tane geliyor.
Hep yedi tane ama yedi
Neyse. yedi veya altı.
Benim bir tane açker arkadaşım, onunla ben hallederim onu.
Anında yedi.
Şimdi ben bir gönderi atacağım, bak direkt olumsuz gelecek. Bir dakika.
Berke
Ben, ben bile atıyorum ya.
Gazete çok güzel.
yirmi olumsuz alıyor.
Berke'ninkine ben de atıyorum.
Gazeteye baksanıza, gazete çok güzel.
Sen mi yaptın teyzeciğim?
Sahi Hacettin diye biri var mı aranızda?
Teyzem.
Şahika şey.
Ben yavrum.
Şahika
Çayka teyzem.
Ne oldu?
Abla bana geçirmişsin.
Nerede yavrum?
Benim postumun altında.
Bir şey yazmadım yavrum.
Otistik dinozor demişsin abla bana.
Hayır. Yavrum.
Şey ya öldü onlar.
Otistik dinozor tarikat lideri yavrum.
Geleyim.
Evet evet.
Ölmedi mi o?
O öldü.
Onlar yakalandı ya aynen öyle.
Polis Öldürdü onları polisler.
Yakalandı onlar, polisler yakaladı.
Dedim ki hani sen de onlardansan bilelim dedim yavrum.
O zaman maskeyle atmaz mıydı?
Neyse.
Ayrıca ben olumlu atmışım da yani.
Olumlu attıysan iyi.
Evet çünkü onu şeyden attım. Böyle fotoğraf atıyorlar, altına böyle yazı yazıyorlar, sonra çocukları alıp götürüyorlar daha.
Dağa mı götürüyorlar?
Evet.
Evet.
Evet abi.
Bizim arkadaşın iki kolunu kırdılar.
Evet.
Kim kırdı lan?
Kaçırdılar abi bir ara.
Dinozorlar. Otistik dinozorlar.
üç, dört kişi market soydular. Bizim Hamza'yı kaçırdılar. Elini kolunu bacağını kırdılar.
Sonra iki kolunu kırdılar.
Oo, şey,
Yavrum sen pek gündemi kabul etmiyorsun herhalde.
Ama bayağı oldu bu ya.
Kaç defa memleket dışına çıkıp geliyorum ya. Seyahatteyim hep.
Hmm.
Döneyim amına koyacağım ben oradan.
Taşıyıp taşıyıp
Taşıyıp taşıyıp
Aman yavrum.
Bak benim son gö son gönderime baksanıza.
daha götürme.
Bak direkt
İlk olumsuzu benden aldın kardeş.
Niye lan? Nuri Bilge Ceylan'ın sözü.
Çok güzel.
Yavrum. Nuri Bilge ile mekaniğin ne alakası var?
Nuri Bilge Ceylan kim amına koyayım?
Ya fotoğrafa takılmayın, söze odaklanın.
Ben- Ben şeyi tanıyor, şeyi okumuş. Sait Faik'in Abasıyanık kitabını.
Berken sen aşık mısın?
Ünlü.
Bak çıkar mısın?
Yo.
Her fotoğrafın altına niye böyle özler falan?
Sikeceğim ama sikeyim yani.
Bak Berken'e altı tane olumsuz gelmiş.
Geldi bile değil mi altı tane?
Şu an bu arada bur buradakilerin herkes omuzunu atıyor gıcıklığına.
bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiyiz abi.
Evet işte herkes attı şu an burada.
Siz mi attınız?
Evet herkes attı.
Ben atmadım.
O Kurtuluş Tüten kim lan?
Ben de atmadım.
O çok
Kurtuluş Çorum
Şair, şair abi.
O çok değişik biri Saruhan Bey,
Şair abi.
Aynı zamanda freestyle yapıyor.
çok değişik.
Harbi freestyle atıyor.
evet.
Ço- şiirleriyle.
Çok güzel freestyle atıyor.
Ayıptır söylemesi bu tiple freestyle atsana olur amına koyayım.
Ve- Abi aynı zamanda ayak
Ben-
Ama duy- duyman lazım.
fetişisti.
Ayak fetişi de var evet.
Abi ben onu- Geçen şey, e, maskeli balo yaptılar. Adamın maskesi sandım yüzünü. Yemin ediyorum.
O çok değişik biri ya.
Benim şahit.
Evet evet.
Değişik bir karakter ha. Ben vallahi şehirdekileri çok tanımıyorum artık ya. Aa eski günler ah.
Kızın yaptığı çorbaya bak, soğan çorbası.
Eskiler eskiden güzeldi be abi.
Vallahi.
Soğanı suda kaynatmış çorba yapmış.
Kim o, Kızılı mı diyorsun?
Baksana yavrum, soğan çorbası tarifi diyor. Soğan, ve su.
Altı soğan, iki yemek kaşığı tereyağı kaşığı zeytinyağı, su, un, tuz, şek şeker ne alaka lan?
Efendim Erkan abi.
Yavrum bu tarifi kontrol etmeden mi paylaştılar? Gruyere peyniri ne gruyere?
Allah Allah.
Gravyer olmasın o.
Gruyere yazıyor.
Yanlış yazmıştır.
Guru yerde yapılmış olabilir gruyere.
Şahika teyze bugün sen çok espritüelsin ya.
Evet yavrum, dün sabahlara kadar Hor Otel şeyinde dans ettik.
Yavrum.
Ama bir kızla bir çocuk daha asansörde başladı. Dilim varmıyor.
E, bana da geliyor. Altıncı kat bir şey ya.
Sizin o motel sıkıntı ya.
Evet.
Ben farelerimle yatıyorum.
Hala yanımızda.
Bayağı rahatım.
Evet, evet.
Fotoğraftaki kıza da benziyor ha. Artık çorbayı ye.
Efendim?
İyi bakalım.
Evet. Yo uzağındaydım o gün.
Ulan ben gidiyordum, ben yine taktım sosyal medya kurbanı oldum ya. Hadi ben gidiyorum.
Görüşürüz. Bütün oylar
İyi bakın kendinize.
Görüşürüz abi.
Hadi Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Ben de abi görüşürüz.
Hoşça kal.
Şahika teyze hani balığa ne zaman çıkıyoruz?
Yavrum taktım balığa ya. Ara bak, balık satıyorlar.
Teyzem bugün gelmeyecek.
Şahika teyze, senin gazeteyle bir bağlantın var mı?
Var, ben onu çalışıyorum yavrum.
var.
Şimdi geçenlerde bir sudoku yarışması yaptınız. Ben onu çözdüm attım. Bir ödül mödül vermediniz bana.
Yanlış çözmüşsün yavrum sen.
Yarrağı bildiniz.
Nasıl? Yo.
Bayağı yanlış çözmüşsün.
Yo, ben kaç sefer kontrol ettim. Yanlış değil.
Yanlış yavrum. İlk kutucuğu yanlış yapmışsın.
Oğlum Fahri abi buradan fotoğraf atmış. Fahri abi yok.
Öyle mi? Ha, tamam tamam.
Doğru olsa niye vermeyeyim yavrum?
Belki şu an çekmemiştir canım.
Tamamdır, tamam.
Teyze, teyze doğru olana ne verdiniz?
Şiirlerinizi gönderin bak, benim numaramı yazmışlar.